Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada 136. videoya geldik. Sayfa 261'deyiz. Gençler bir önceki videomuzda çokgenlerin tanımlarını gördük. İç açılarının toplamının nasıl hesaplanacağını gördük. Dış açılarının toplamının 360 derece olduğunu gördük, öğrendik. Şimdi sırada ne var? Düzgün çokgen var. Düzgün çokgen neymiş? Nasıl işlemler yapmamız gerekiyor? Bunları konuşacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi gençler tüm kenarları ve tüm iç açıları eşit olan çokgene düzgün çokgen denir. Üçgen olsaydı, bak üç kenarı da eşit ve üç açısı da eşitse biz buna eşkenar üçgen diyoruz. Bu düzgün üçgendir, tamam mı? Ondan sonra bir tane dörtgende bütün kenarlar eşit ve bütün açılar birbirine eşitse biz buna kare ismini veriyoruz. Bu sadece ikisinin özel ismi var. Ondan sonrasında eğer 5 tane kenarı varsa hepsi birbirine eşit ve iç açılar eşitse düzgün beşgen. 6 ise düzgün altıgen, 7 ise düzgün yedigen, 8 ise düzgün sekizgen diye isimlendiriliyor. Sadece üçgen ve dörtgen için düzgün olduğunda eşkenar üçgen ve kare ismi özel olarak verilmiş. Geri kalan hepsi aynısı, aklınızda bulunsun. Soruda karşınıza çıkarsa da düzgün dörtgen dediğinde kare olduğunu unutmayın. Veya düzgün üçgen dediğinde eşkenar üçgen olduğunu unutmayın sakın. Peki hocam düzgün bir çokgende n tane kenar var diyelim. O zaman 360'ı n'e böldüğümüz zaman bir tane dış açısının ölçüsünü buluyorum. Çünkü hepsi düzgünse hepsinin iç açıları eşittir. İç açıları eşitse dış açıları da birbirine eşittir. Dış açıları da toplamı 360 olduğuna göre n tane kenar varsa n tane dış açı vardır. 360'ı da n'e böldüğün zaman bir tane dış açıyı bulursun. Bir tane dış açı bulursan 180'den çıkar, iç açısını bulursun ve buna göre işlemlerini yaparsın takır takır. Peki mesela düzgün beşgen diyor. Hemen 360'ı 5'e böldüm 72. Dış açım 72 ise iç açım 108 derece olacak. Bütün düzgün beşgenlerde iç açılar 108 derece. Altıgen için aynı işlemleri yaptım. İç açılarımın hepsi 120 derece. Dokuzgen için yaparsam 140 derece oluyor. Bunlara göre işlemimi yapıyorum. Hemen şurada bir örneğe bakalım. Bana diyor ki hocam A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. Düzgün altıgense hemen 360'ı 6'ya böldüm. 60 derece yaptı. Bak hocam dış açısı 60 dereceymiş. O zaman iç açısı 120 derece olur. Okey miyiz? Peki düzgün altıgen ise bütün kenarları birbirine eşit midir? Evet hocam bütün kenarları birbirine eşittir. O zaman 120, bak burada ne oluştu? Bir tane ikizkenar üçgen oluştu. O zaman 120 ise burası 30, burası 30 olsun ki üçünün toplamı 180 derece olsun.
Aynı işlemler burada. Bak burası 120 ise burası da 120 derece. İkizkenar üçgen 30 ve 30 olacak. Çok iyi. Şimdi hocam şurada x artı 2'den 30'dan 60 neye eşit? 120 derece eşit yine bir köşe. O zaman x buradan 60 derece olması gerekiyormuş. Buna göre işlem yapabilirim. Bana diyor ki yanda düzgün 12gen. Bak düzgün 12gen ve düzgün 15genin kenarlarını çakıştırılmış durumu verilmiş. Ayrıca bunlar birbirine eşit. O zaman burası da eşit, burası da eşit, burası da eşit. Bunlar hepsi birbirine eşit. Niye? Çünkü sadece şuradaki düzgün 12gen olsun. Bu düzgün 12gen için baktığında her kenarı eşit. Düzgün 15gen için her kenarı eşit. O zaman bunların hepsi birbirine eşit oldu. Peki hocam şimdi bak şuradan şöyle uzatsam. Tamam mı? Çok da güzel olmadı. Bir daha çizeyim. Şu şekilde uzattım. Peki hocam şu açıya A açısı, şu açıya B açısı diyorum. A açısı düzgün 12genin dış açısı. Değil mi? Şöyle dış yazayım. Güzel yazamadım. Ve B açısı da 15genin, düzgün 15genin bir dış açısı olsun. Peki başka neyi biliyorum? A ile B'nin birleşimi x'i veriyor. Yani A artı B eşittir x. Bana x'i sorduğuna göre o zaman benim düzgün 12genin ve düzgün 15genin dış açılarını bulup toplamam lazım. Dış açılarını nasıl buluyordum? 360 bütün dış açıların toplamıydı zaten. 12gen olduğuna göre düzgünse her biri birbirine eşit. 12'ye böldüm. A'yı buradan 30 buldum. Çok iyi. A dediğimiz ifade 30 derece. Şimdi hocam B'yi bulabilmek için 360'ı 15'e böleceğim. Bakayım 15'e bölmek için şöyle yazsam 30 çarpı 12 bölü 15 yazıyorum. Size hızlıca bölme işlemlerini göstereyim böyle. 30'u da 15'i sadeleştirdim 2. 2 çarpı 12'den B dediğimiz ifade yani 15genin dış açısı 24 dereceymiş. Sana ne diyor? 30 ile 24'ü topla. Demek ki x açısı 54 derece olacakmış. Evet gençler, şimdi sizlerle beraber düzgün çokgenlerin ne olduğunu ve nasıl açıların hesaplandığını gördük. Bir sonraki videomuzda da en fazla soru çıkaran düzgün çokgen olan düzgün altıgen hakkında biraz yorumlar yapacağız. Uzunlukları nasıl buluyormuşuz bunları göreceğiz. O zaman diğer videoda görüşürüz. Bay bay.